Eon'un varisi olan Marty, kontrol dışına çıkan gücünü geri kazanabilmek için Başkan Zeng'in yanına gitmişti. Ve onun tavsiyesi üzerine robot ruhların tapınağına yolculuk yapmak için yola çıktı. Ziyaretçimiz Eon tarafından eğitilecektir. Generalin adamları Marty'yi ele geçirebilmek için ışık adamı yollamışlardı. Fakat CDF'nin bu tehlikeden haberi vardı ve Marty'yi korumak için oradaydı. Diğer taraftan Ali, Gigantor hakkında henüz hiçbir şey bilmiyordu.
No hay desafío en el mundo que nos pare y el momento ha llegado ya. Hoy en tan solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Lugares nuevos llenos de color.
Beyaz Bilge.
Dostum, 4 kişiyle birden başa çıkmaya çalışmak nasıl gidiyor bakalım? Daha bunlardan birini bile yenemedin.
En sonunda bizim tarafta. Bu bizim için daha iyi olacak.
Gerçekten mi? Bu bizim için çok iyi olacak.
Gölge adamımız şu anda gözetim altında. Casusluk ve yakın takip için. 108'den fazla savaş ekipmanıyla donatıldı. Ve bütün bunlar onu federasyonun gizli ve riskli görevleri için en etkili silahı yapıyor.
İşte bu yüzden çok tehlikeli, bir gölge kadar sinsi. O bir suçlu.
Efendim, Ajan Shadow yoğun bir iyileştirme sürecinden geçti.
Bir kere suçluysan her zaman suçlusundur. Takip sırasında çekilen filmi yükleyin. Alfa 91405 mavi. CDF ajanlarının Shadow'un izini bulmaları 18 ay sürdü. Ve yakalamak için 20 birlik asker gerekti. Benim araya girmem sayesinde Shadow tutuklandı.
Eski haline dönerken oluşacak riskler nelerdir?
Bundan henüz emin değiliz efendim. Rehabilitasyon sırasında bazı program hatalarıyla karşılaştık. Bazılarında hangi tarafta olduğunu unutuyor. Bir ajandan suçluya dönüşebiliyor. Dosttan düşmana.
Olamaz. Kulağa gerçekten de tehlikeli geliyor.
Endişelenme, o hala bir deney. Sokaklarda değil Ali.
Fakat Tanrı'ya şükür son testlerde %99.97 güvenlik seviyesine çıktı efendim.
Ve bu yüzden Shadow şu anda tamamıyla kullanılmaya hazır. Ve ilk görevi verildi. Tabii ki görevi Marty'yi korumak. Aman tanrım.
Ne?
Ha? Bu olamaz.
Şimşek, yağmur, bulut, rüzgar.
Oh, böyle bir durumda hava koşullarından mı konuşacaksın yoksa?
Bu fırtına bir kez geçtiğinde önünde hiçbir şey bırakmadan sürükler. Bu fırtınalar buralarda dört yenilmez kral kadar ünlüdür.
Ah, orada biri var.
Buradalar. Dikkat et!
Marty, Marty! Oh, olamaz.
Yağmurdan kaçamazsınız.
Sonunuz geldi.
Ay. Ha. Ay. Ay.
Güzel. Bu yükseklikten Eon bile kurtulmayı başaramaz. İşte bu harika bir final oldu.
Hoşça kal Eon'un son varisi. <laughs> Hadi gidelim.
Marty, Marty. Ay, hayır. Marty öldü. Olamaz. Ve hepsi benim hatam. Hiç kimsenin değil. Sadece benim hatam. <laughs> Sanki hala onun sesini kulaklarımda duyuyorum. Onu çok yakınımda hissediyorum. <laughs> Sanki sesi çok yakınlardan geliyormuş gibi.
Baton! Baton!
<laughs>
Baton! Sızlanmayı bırak da yardım et dostum.
Marty? Marty!
Baton!
Ha? Marty yaşıyor musun?
Evet ama uzun sürmeyecek.
Yok edin onları. CDF yok edin.
Aa! Aa! Aa!
Hayır, ben ne yapıyorum böyle?
Aa! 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 Aa!
Bakamayacağım, buna dayanamam. Ay. Marty! Tanrı'ya şükür iyisin Marty. <laughs>
Baton dur, yüzüm dondu.
Marty, çok korktum Marty.
Anladım anladım, sevindin.
<laughs>
Ah, şu işe bak. Bunu tamir etmek hiç de kolay değilmiş.
Beni tamir etmene izin vermiyorum.
Uçmaya gerek yok. Demir Soul'un tapınağı uzak değil.
Oh, efendi zengin haritasında bulup bulamayacağıma bakacağım.
Ne? Yürümek istediğinden emin misin? Ya tekrar Lightning, Hail ya da Sleet ortaya çıkarsa ha? Bunu hiç düşündün mü acaba?
Artık dört kralı düşünmüyorum. Güvendeyiz. En azından şimdilik. Elimizden geldiğince ilerlememiz gerekiyor.
Tabii ki kısa bir aradan sonra tamam. Anlaşıldı, espri anlayışın yok olmuş. Ay. Ay.
Hadi yola koyulalım.
Hı? Hiç de espriden anlamıyor. Benim esprilerime gülmüyor. Programlanmış olsaydı gülmekten yerlere yatardı.
Duke von Reimer.
Beni bırakmanızı istiyorum. Bu şekilde Maxar şirketinin başkanını korkutabileceğinizi mi sandınız siz?
Bir ziyaretçim var.
Ali, Ali, sana karşı nasıl davranıyorlar? Bu süre içinde hep senin için endişelendim. Ali, beni bırakmalarını söyle. Babana yardım et kızım. Eğer bana yardım edersen buradan çıkabiliriz. Ve çıktığımızda sana istediğin her şeyi alırım kızım. Lütfen ne yap et, beni bırakmalarını sağla. Babana yardım et. Beni buradan kurtar kızım.
Ben yapamam, hayır. Ama belki de CDF'ye yardım edersen gitmene izin verebilirler.
Ne? CDF mi? Benden zaten yeterince şey aldılar. Başka hiçbir şey alamayacaklar. Asla. Anladın mı beni?
Mecburdular. Yani yapmaya çalıştığın şey çok korkunçtu, öyle değil mi?
Fakat ben her şeyi senin için yaptım tatlım. İnan bana bütün dünya bizim, yani ikimizin olabilirdi.
Ben dünyayı istemiyorum ama beni gerçekten önemsiyorsan yapabilecek bir şeyin var.
Peki söyler misin nedir o?
Bana generalin tekrar nerede yapıldığını söyleyebilir misin?
Ne, ben sana yardım edemem Ali. Çin'in ağzı çok sıkıydı. Hatta kendi insanlarına karşı bile bu nasıl olabilir?
Benimle konuşmak mı istedin Kaan?
Evet, ilerlemenden hoşnut değilim. Gigantor hala parçalara ayrılmamış. Bu çok kötü.
Çok üzgünüm fakat yapabilecek bir şeyim yok.
Sana bir emir vermiştim.
Evet ama o da bir emir verdi, ne yapayım?
General mi? O asla böyle bir emir vermezdi. Birinci robot savaşında Gigantorları ne pahasına olursa olsun yok etmek için omuz omuza savaştık. Onunla konuşmalıyım hemen şimdi. Nasıl böyle bir karara vardığını öğrenmeliyim.
Korkarım bu mümkün değil. Tekrar hayata getirilişinin önemli bir aşamasında. Ve herhangi bir kesinti son derece tehlikeli olabilir, anlıyor musun?
Peki öyleyse. Bu konu hakkında beni bilgilendir.
Tabii ki, nasıl isterseniz efendim. Fakat razı olmasan bile o çalışmalarımdan dolayı beni ödüllendirecek. <laughs>
Ay. Ay.
Ah.
Ah.
Ay.
Ah. Ah. Ah.
Buraya kadar. Bunu daha fazla yapamam. Ben siz devam edin lütfen.
Baton, sen bir robotsun. Sana soğuk bile işlemez lütfen.
İyi ama ürün bilgim benim bir ev robotu olduğumu söylüyor. Anladın mı beni sen ha?
Seni bulduktan hemen sonra geliştirdim ben.
Seni duymuyorum. La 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 la. Dur.
<laughs> Hadi lütfen.
Dur.
Hadi gel gel. <laughs>
Aa, bizi öldürmek için bilinmez bir yerin ortasına getirdi. Bizi burada öldürecek Marty. Ay, bizi burada öldürecek, öldürecek bizi, öldürecek.
Baton sadece buzu kesiyor.
Hayır.
Evet, esrarengiz bir adam ama bence bir şeylerin peşinde. Korkmana gerek yok dostum.
Belki de o sadece bizim düşünmemizi istediği şeydir. Heh. Burada donuyoruz ve bu adam da buzdan bir ev mi yapıyor?
Yardım edebilir miyiz acaba?
Bana yardım etmek mi istiyorsun?
Neden olmasın, aynı taraftayız. Öyle değil mi dostum?
Öyle görünüyor. Buraya.
Bu civardan mısın? Buz ve kar hakkında çok şey biliyor gibisin.
Evet ve hayır.
Ha, peki tamam. Sen CDF için mi çalışıyorsun?
CDF. Yeterince uzun süredir.
Pekala. Baton ve ben sana o büyük yardımların için çok teşekkür ederiz.
Bu özel bir şey değildi. Programlandığım gibi davrandım.
Nasıl yani, bana yardım etmek için mi programlandın?
Dinlenmen gerekiyor. Seni bütün saldırılardan koruyacağım.
Tamam anladım. Fakat bizi kimden koruyacaksın? Bunu neden bize söylemiyor acaba?
Ger, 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 Ger,
Uyumaya devam et. Uyumaya devam et. Uyumaya devam et. Donmuş, donmuş, donmuş soğuktan dolayı.
Ger.
Eri, eri buzlar. Eri. Eri.
Aa Baton, gene uykunda konuşuyorsun dostum.
Ne? Ben o değilim. Sessiz ol lütfen.
Aa, nereden geliyor peki bu ses?
Aa, yapma bunu Marty.
Aa, bu da ne böyle?
Bekliyor, bekliyor seçilmiş gün için bekliyor.
Aa, ben kimseyi göremiyorum. Şu tepenin arkasından geliyor olmalı.
Eyger, eyger, eyger. Dua edeceğimiz kişidir.
Teşekkür ederim bayım.
Beyaz keşişler. Aradığınız tapınak uzakta olamaz.
Hey, biraz yavaş.
Bu akşama kadar orada oluruz.
Tamam Marty, bunu bana nasıl yapabilirsiniz? Az daha burada donarak ölecektim, anladın mı?
Aa, müthiş, onu duydun mu? Neredeyse vardık. Sıcak bir yemek ve bir oda bizi bekliyor.
Ha, ve bu sıcak yağ ve daha fazla yürümemize gerek olmadığı anlamına geliyor, öyle değil mi? Tamam o zaman, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Pekala, niçin bekliyorsunuz bakalım?
Tamam o zaman nöbetçi. Bir şey söylemek istiyorum.
Marty'nin durumu hakkında bir rapor var mı?
Henüz yok. Fakat Shadow çok kararsız. Kolayca bir suçlu kimliğine dönüşebilir.
Umarım Marty iyidir. Ya o robotla birlikte orada yalnızsa?
Marty yalnız değil. Problem de bu. Bu takip görüntülerini dün aldık.
Onlar kim?
Dört yenilmez kral. Birinci robot savaşından generalin takipçileri.
Yoksa Marty'nin mi peşindeler ha?
Bu konuda çok fazla endişelenme. Buzullara uçmak için izin talep ettim. Shadow'un Marty'yi buradan kurtaracağına güvenmiyorum. Bu yüzden gideceğim.
Ali, Duke Von Reimer seninle konuşmak istediğini söyledi.
Ne?
Sana söylediğim gibi Chen'in ağzı çok sıkıydı. Fakat onu kendim izledim. Kaynaklarım Figama bölgesinde hareketlilik olduğunu saptadı. Chen'in laboratuvarı büyük olasılıkla orada. Fakat henüz kesin bir şey söyleyemem Ali. Fakat kaynaklarım araştırmaya devam ediyor ve çok yakında kesin sonuca ulaşacağız, merak etme.
En azından oradan başlayabiliriz.
Uyu, uyu, Uyu
Uyu sabırlı. Donmuş, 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 donmuş eskiden beri.
Eskiden beri izliyor.
İşte bu Demir Sol'un tapınağı. Bulduk onu.
Yaşasın.
Yakından bakmak için aşağı ineceğim.
Marty bekle.
Ay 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 ay. Aa! Ay ay.
İzliyor, izliyor, izliyor.
Ay ay.
Hı?
Aa! Ha! Ah, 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 ah. Şey kötü bir zamanlama oldu galiba. Aa, tamam tamam, keyfinize bakın. Çok sessizim ben.
Saygısızlar, ne cüretle ayinimizi bölersiniz? Yüce donmuş kişiye saygısızlık yaptınız. Sabırlı İger, onları affet.
Sabırlı İger mi? Bana sorarsanız o daha çok buzlu şekere benziyor.
O bir yarı tanrı ve siz ona saygı göstereceksiniz. Gösterin onlara.
Ha?
Shadow nerede sence?
Bilmiyorum. Bizi koruyacağını söylemişti ama muhtemelen kaçmıştır.
Dinleyin ve öğrenin. Yabancılar. 100 yıl önce kudretli İger bilgilenmek için buzulları geziyordu. Bu noktaya vardığında tanrılar tarafından seçildi. Ve burada donduruldu ve sabırlı İger oldu. Hükmedeceği zaman tekrar gelecek. Fakat o zamana kadar beyaz keşişler bu tapınağı onun sırrını çalmak isteyenlerden koruyacak. Belki de sizin gibilerden koruyacak. O zamana kadar biz burayı koruyacağız. Buradan uzak durun yabancılar sizi.
Hey sen! Bize hırsız mı demek istiyorsun? Arkadaşım Eon'un varisidir, tamam mı? Ve bu kötü tapınağınıza eğitim için geldi.
Tanrı'ya karşı saygısızlık. Bu kutsal yerin huzurunu bozmaya kalkanların başına neler geldiğini size göstereceğim. Gününüzü göreceksiniz sizi inançsız, saygısız serseriler.
Ha?
Hey, gitmemize izin verin.
Ah, o adamlar.
Hiç komik değil artık lütfen. Gitmemize izin verin.
Lütfen, biz sadece kaybolmuştuk.
Evime gitmek istiyorum.
Sessizlik. Şimdi biraz sessizlik istiyorum. Bu üçü iyi gerek kurban edilecek.
Bizi izlememenizi söylemiştim size.
Eğer seni dinleseydik böyle olmazdı.
Sadece sizin iyi olup olmadığınızı bilmek istedik patron.
Evet ve bunlar bizi yakaladı. Ay çok kötü. Ay, ah.
Kurban etme başlasın. Siz istilacılar Iger'in gücünü şimdi göreceksiniz.
Marty, lütfen bir şeyler yap.
Basit numaralar.
Sen benden ne istiyorsun?
Eğer o gerçekten efsanevi Eon'un varisi ise serbest kalabilirsiniz.
Ama ben bir türlü bunu yapamıyorum. Şimdi aktifleştirmek güvenli bir şey değil ki.
Sana yardım edeceğim Marty.
<laughs> Ve o da efsanevi Eon'un köpeği mi yoksa? <laughs> Ne?
İyi zamanlama.
Etrafı koruyordum.
Çok uygun bir bahane.
Ha?
Hey, dikkat et.
Bu da ne demek oluyor? Beni bırakmanızı emrediyorum.
Sanırım onu bulduk. Pi-Gamma bölgesinin üstünden yüksek seviyede manyetik rezonanslar algılıyorum.
Doktor Chen'in laboratuvarı mı?
Ya da bir tuzaktır. Seni kimse fark etmedi mi peki?
Hayır, radarın taradığı seviyenin altında düşüyorum.
Hazır ol Ace. Reimer doğruyu söylüyor gibi görünüyor. Sana borçluyuz Ali. Yardımın olmadan hiçbir şeyi başaramazdık. Birlikleri hemen hazırlamanı istiyorum. Onay aldın Tremos. Hadi hemen birlikleri hazırlamanı istiyorum. İnce bir vuruş olacak, tamam mı?
Bölge görüşümüze girdi.
İçeri sızmaya hazırlanıyorlar.
Ama taburlar ulaşmadan girişi koruma altına almamız gerekiyor. Aa, neler oluyor? Ne oluyor?
Neler oluyor? Neler oluyor orada? Ace, görüntü alabiliyor musun?
Tam olarak alamıyorum. Toz fırtınası. Ama bir şeyler görüyorum.
Efendim, o şeyler de nedir?
Generalin süvarileri, demir zırhlılar.